Easy go.
Hepinize yepyeni bir PES oynuyor arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar 100 HAALAND için top atacağız arkadaşlar. HAALAND çıkarsa video biter çekeceğiz. Zaten HAALAND için açacaktım dedim böyle madem öyle bir şey yapıyoruz, HAALAND çıkarsa video biter çekelim. Ama Sancho'nun bende 97'lik kart vardı oyun başında gelen. Sancho ile Musiala'yı da çok istiyorum. Çünkü Musiala da oyun başında bir kere gelmişti ama çok istiyordum. Çıkartamamıştım Şampiyonlar Ligi kartında. En çok Haaland'la Musiala'yı istiyorum. Sonra da Sancho. Bende de Sancho olduğu için o da. Bende Sancho olmasa büyük ihtimalle Haaland'dan bile çok isterdim Sancho'yu. Ama neyse arkadaşlar, böyle bir video çekeceğiz. 1000 My Club'ım var. Neymar da gelecek. Neymar için de top atacağım. O yüzden inşallah en hızlı şekilde çıkar. Evet arkadaşlar, ilk topumuza başlıyoruz. Şöyle bir iptal et taktiğimizi yapalım önce. Şöyle iptal et dedik. Bir de My Club'a basıp iptal et dedik. Sonra tekrar iptal ettik. Geri çıktık. Ve açıyoruz. Hadi oğlum HAALAND. Tek atar mıyız be? Tek atarsak çok mutlu oluyorum bu arada. İngiltere. Fofana gelir inşallah İngiltere'den. Ama Rice bende zaten var ya. Gerçekten zaten bende var ya. Formasından tanıdım Armut'u. Bir de bende tam bu kartı var, 97'lik kartı. O yüzden kötü oldu. Bir tane daha açıyorum. İnşallah gelir. Çünkü gerçekten Neymar'dan da açmak istiyorum. İspanya'dan kim var ki şimdi? Ha, Ayarcı vardı galiba. Başka bilmiyorum. Aa, Ansu Fati. Ansu Fati bende zaten var ama. Olmuyor böyle bak. Konami. Biz başka istiyoruz. İçeriden açalım. Ama bak lütfen ya. Minecraft payımın tamamı. Bu arada maksimum 400'e ineceğim arkadaşlar. 400'den aşağı inmeyeceğim. Endide. Şöyle bir sağa gidelim. Tekrar bir sola gidelim. Bir bizim klasik taktiğimizi deneyelim arkadaşlar. Şöyle yaptık. Geri geldik. İptal et. İptal et. İptal et. Sonra anlaş. Hadi be, ben şu Haaland'ı be. Ne bağımsız HAALAND buradan mı çıkıyor? HAALAND mı? Sol ayak. HAALAND. İşte bu be. İşte bu be. HAALAND lan. Arkadaşlar yalan çıktı, o yüzden video bitiyor. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup video like atarsanız sevineyim. Görüşürüz. Bay bay.